Kara mizahın olayı zaten böyle hassas konularda bunların yapılması ve seni aslında bilinçlendirmesi.
Evet. Pide yiyorum. Video çekiyorum. Niye bilmiyorum.
Mayhem, polislerin bastığı İzmir konseri. Yani Türkiye için utanç verici
Bu Zed oynayacaksa Irelia yalan olur beyler ama onu ben size söyleyeyim. Ornn vakti geldi beyler. Vakti geldi ve geçiyordu Ornn'un. Canım Ornn çekti. Bir tane plate'imi de aldım. Mis. Oy Graves helal lan sana. Çok güzel. Bu da ölsün.
Biraz da hocayı dinleyelim.
Oğuzhan, sence?
Hocam emin değilim ama Balıkesir gibime geliyor.
Balıkesir diyorsun. Mustafa sen ne diyorsun?
Hocam
Diyor musun bir şey Mustafa? Bakıyoruz ağzını Diyemiyorsun.
diyemiyorum.
Simay sen ne diyorsun?
Hocam ben bulamadım.
Allah Allah. O kadar zor bir soru değil bu ya. Şey var. Şevo.
Hocam benim de bir fikrim yok.
Hayret bir şeysiniz. Ender.
Lan bana geliyor.
Hocam benim de fikrim yok.
Ya siz okuduğunuzdan emin misiniz ya şıkları?
Hocam biraz bence karışık anlatmış ya.
Emirhan?
Ben de soruyu tam anlamadım ama Balıkesir diye düşünüyorum.
Efendim hocam.
Balıkesir.
Karışık yani.
Emirhan da sana katılıyor bak. <laughs> Ben de hocam diyor.
Evet hocam. Balıkesir gibi hocam.
Evet, biraz karışık anlatmış ama aslında şıklardan belli oluyor.
Tabii ki de hocam.
Cevap Balıkesir. Şunu diyor. İki kardeş de benim sınıfımda, babaları çok ilgili. Şimdi burada şunu diyor. Hani bu gelen kelimenin birden çok olduğunu değil de buna